Beni herkese rezil ettin. Gıcık kız. Uf, ama ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Sen ne yaptığının farkında mısın? Beni herkese rezil ettin. Uf, ama ben hiçbir şey yapmadım ki. Uf, ne yaptım ki ben? Ne yaptığını da mı bilmiyorsun? Hı, seni gıcık kız, seni bencil kıskanç kız. Sen herkese yalan söyledin. Ben seni dövmüyorum bir kere. Küçükken düşmüş olabilirim ama olsun. Yaptığın gerçekten çok kötü bir şeydi. Ama lütfen öyle deme. Ben öyle bir şey yapmadım. Aa, lütfen. Daha yapmadım diyor. Hah, seni gıcık. Bir de seninle arkadaş oldum. Senin bana karşı niye kinin var ki? Seni kıskanç kız. Yeter artık, sus. Sen çok konuştun. Şimdi ben konuşacağım. Sen dinleyeceksin. Sen benim her şeyimi elimden aldın. Ve hala bana laf yetiştiriyorsun. Hı, sadece bir şey söyledim. Bir şey söyledim diye mi suçlu oldum? Seni gıcık kız. Sen dünyanın en kötü arkadaşısın. Bir de karşılık mı veriyorsun? Seni gıcık kız. Ah!